Kime Diyorum'dan herkese merhaba. Anneler ve babalar çocuklarını güvende tutmak ve korumak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Ancak durum zaman zaman tersine dönebiliyor. Bu videoda zeki ve cesurca hareket ederek ailelerinin hayatını kurtaran 5 inanılmaz çocuğun hikayesini paylaşacağız. İyi seyirler. 1. İngiltere'de yaşayan 4 yaşındaki Roman adlı çocuk evde fenalaşarak yere yığılan annesini onun cep telefonunu kullanarak kurtardı. Acil servisi ya da polisi nasıl arayacağını bilmeyen çocuk Siri'den yardım istedi ve karşısına çıkan polise ev adresini de vermeyi başardı. Çocuk telefon kilidini açmak için baygın halde yatan annesinin parmak izini kullandı. Kahraman çocuğun polisle yaptığı telefon görüşmesinin kayıtları olayın ardından basınla paylaşıldı.
Hello, please, what is your emergency?
Hello, I'm Roman.
Okay, where's your mummy?
She's at home.
And where are you?
At home as well.
Can you do me a favour? Can you go and get mummy?
She can't, she's dead.
You said mummy was there. What do you mean she's dead?
It means that she's closing her eyes and she's not breathing.
Right, so do you know where you live?
Road 22.
Can you go to your mummy and shake her for me?
She's not waking up.
Give her a good shake. Shout out, mummy.
Mummy! It didn't work.
Are you in Kenley?
Yes, Kenley.
What is your name?
Roman.
Bu konuşmadan 13 dakika sonra sağlık ekipleri olay yerine geldi. Acil servise kaldırılan kadın yapılan müdahaleyle ölümden döndü. 2. 11 yaşındaki Jeremiah Grimes ve 10 yaşındaki Isaiah Francis, Amerika'nın Florida eyaletinde yaşıyordu. Yaz tatili sırasında bir gün evde otururken komşularının evinden dumanlar yükseldiğini gördüler. İki çocuk da dışarı çıktı. O sırada çılgınca su arayan komşuları bebeklerinin evin içinde mutfakta kaldığını söyledi. İkisi de hiç düşünmeden içeri girdi ve dumanların içinden biri 8 aylık, diğeri 1 yaşında olan iki bebeği bulmayı başardı. Çocuklar içeri girmeden önce çağırdıkları itfaiye tarafından evden çıkarıldı. Olay sonrası medyanın ilgi odağı haline gelen çocuklar kahraman ilan edildi. 3. Amerika'da üç kardeş parkta oynarken 2 yaşındaki en küçükleri yanlarına gelen bir kişi tarafından kaçırıldı. Kardeşlerinin kaçırıldığını gören 8 yaşındaki Delicia ve 10 yaşındaki Brandon hızla kaçıran adamın peşinden koşmaya başladı. Bir yandan da çığlıklar atarak çevreden yardım istediler. Durumu gören iki gencin de takibe katılması üzerine şüpheli çocuğu yere bıraktı ve kaçtı. Bu sayede hırsla ve korkusuzca kardeşlerinin peşinden koşan çocuklar onu kurtarmış oldu.
4. Tracy Undervold ve kızı Allison sıcaktan bunalarak havuza girmeye karar verdi. Teksas'ta yaşayan anne ve kızı için bu sıradan gün sıra dışı bir kurtuluşa sahne olacaktı. Havuzda epilepsi nöbeti geçiren anne suya battı ve bilincini kaybetti. O sırada 5 yaşındaki kızı suya girerek annesini havuzun kenarına taşıdı ve hemen havuzdan çıkıp yardım çağırdı. Doktorlar bir dakika bile geç kalınsa kadının hayatını kaybedeceğini söyledi. 5. 5 yaşındaki Lexi Szymanski de cesareti sayesinde annesinin ve küçük kardeşinin hayatını kurtardı. Anne Angela iki çocuğuyla birlikte evlerine doğru araç kullanırken birden kontrolü kaybetti ve 12 metrelik uçuruma yuvarlandılar. Anne kaza sonrası yaralandı. Çocuk koltuğu ve kemeri sayesinde kazadan yara almadan kurtulan Lexi ise kemerini çözdü, arabadan çıktı ve ailesi için yola kadar tırmanarak yardım istedi. Küçük kız yaptığı kahramanlık sonrası okulu tarafından cesaret madalyasıyla ödüllendirildi. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve henüz değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.